Dört tane. Ee, ilk etapta iki tane, ondan sonra iki tane. Ee, ilk, ilk gördüklerim e, yüksek uçuşta ama ikinci gördüklerimde doğu ve batıdan ve e, güney, güneydoğu, kuzeydoğu arası alçak uçuşta. E, ama bunlar e, aralıklarla dörder defa döndüler üzerimizde. Ondan sonra tekrardan ama aynı anda izlemedeyiz şu an. E, buraya amirlerimizden haber alarak geldik. Yolun karşısı ve iki, iki sayar, iki sayar köyünün önüne. Ee, biz geldikten sonra e, haber alıp trafik şube müdürümüz geldi. Olayı sordu. Bize de bilgi bilgi dahilinde buraya, başkanlarımızın bilgi dahilinde buraya geldik. Ee, olası bir müdahale için. Ee, ondan sonra gelişen olaylar, şube müdürümüz gittikten sonra asfaltın ışıklarının e, üç dakikaya yakın sönüp ondan sonra yandı. Ondan sonra da bize gelen talimat üzerine, e, Sayın Valimizin talimat üzerine e, Uşak Havaalanı pistinin kapatılması üzerine içeriye girdik. Onun, onun haricinde beklemedeyiz.
Peki kaç sıralarında gördünüz uçakları?
Kaç sıralarında gördük? on bir, yirmi üç, on, yirmi üç, yirmi arası.
İçeride kaç tane araç var?
İçeride e, sayısını tam bilmeyeceğim ama yaklaşık elliye yakın araç var.
Yaklaşık.
Kepçe, araç, iş makinesi. Ve burada beklemekteyiz nöbette.